Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bandicam nasıl cracklenir onu göstereceğim. Şimdi vereceğim linkten şunu indireceksiniz. Zaten çok basit. İlk önce buna girip bilgisayar da bayağı yavaşladı yani. Sebebini bilmiyorum. Biraz önce aynı şekilde bir video daha çektim. Onda çok felaket kasıyordu. Ha, bunlar benim çektiklerim zaten. Onları da yükleyeceğim. İşte buradan Keymaker'a girip işte tabii Keymaker olarak gözükmeyecek. Yani isim aynı ama kurulu olmayacak. Zaten kurmanıza gerek yok. Direkt böyle çıkıyor. Şimdi buraya sallama bir e-posta adresi de girebilirsiniz. Kendi e-posta adresinizde salladım nokta elli altı et hotmail nokta com. Şimdi buna tıklayıp tamam oldu, bunu kapatacaksınız. Şimdi direkt oldu diyenler de var. Sonra gelip bize küfür ediyorlar sonuna kadar izlemeyip. Sonra buraya girip oradan şuna tıklayacaksınız. Buradan şu do- açtığınız dosyayı buraya yükleyeceksiniz. O biraz öncekini söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Yine klasör açıp onları buraya atacaksınız. O kay yani yaptığınız isme tıklayıp oradan kaymakam K'ye tıklayacaksınız. Tamam bas, tamama bastığınızda her şey olur. Mesela dokuz saat değil de on bir saat istiyorsunuz. on iki dakika değil de otuz dört dakika istiyorsunuz. Tamam. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Artık oldu. İstediğiniz kadar video çekebilirsiniz. Ama unutmayın, şu ikinci söylediğim, şunu yapmadığınız sürece olmaz. Gelip bize küfür etmeyin. Bir dahaki videoda şeyi de göstereceğim arkadaşlar. Video çek. Şu mesela mikrofonu alıyoruz. Şuradan videoya. Ayarlara girdiğinizde şu mikrofonu, benim mikrofonum yok. Var yani, bozuldu ama. O yüzden mikrofonsuz sesimi, nasıl desem, videoda sesim çıkabiliyor yani. Mikrofon olmadan. Onu nasıl ayarlayacağınızı da göstereceğim video, bir dahaki videoda. Zaten bunu buradan seçeceksiniz bir dahaki videoda gösterdiğimde. Oradan başka bir ayar daha var. Onu da göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar.